Metrelerde orta kulvarda atak yapan 4 numaralı Yudum liderliği almaya çalışıyor ki bunu başardı. Temposunu rakiplerine kabul ettirdi. Farkı bir boya kadar çıkardı. İkinciliğe 1 numaralı Dr. Lucky sokuldu. Onun bir boy kadar gerisinde bariyer dibinde 6 numaralı Bravur var. Onun da bir boy kadar gerisinde dış kulvarda 7 numaralı Fitruka, onun bir boy gerisinde iç kulvarda 5 numaralı Beauty Angel. Onun 1,5 boy gerisinde 3 numaralı Halas. Onun da 2 boy gerisinde 2 numaralı Anavarza Mazgalı sırasıyla İlk viraj dönüldü. İlk düzlüğe çıktı safkanlar. 4 numaralı Yudum rakiplerinin bir boy kadar önünde. Yine 1 numaralı Dr. Lucky onun izini sürüyor ki onların da bir boy kadar gerisinde dış kulvarda 7 numaralı Fitruka, hemen içinde 6 numaralı Bravur ikilisi tek at gibi onu takip ediyor. Onların da bir boy kadar gerisinde 5 numaralı Beauty Angel 1700 metre start yeri geçildi. Onun 2 boy kadar gerisinde iç kulvarı 3 numaralı Halas tutarken yine grubun son sırasında 2 numaralı Anavarza Mazgalı var. 1400 metre start yerine doğru gidilirken de 4 numaralı Yudum liderliğini sürdürüyor. 1 numaralı Dr. Lucky. İç kulvarda atak yapan 6 numaralı Bravur 1 numaralı Dr. Lucky ile birlikte ikinciliği paylaşmaya başladı 1400 geçilirken. Onların bir boy kadar gerisinde 7 numaralı Fitruka, onun da bir boy gerisinde 5 numaralı Beauty Angel, onun hemen içine doğru sokulmaya çalışıyor. 3 numaralı Halas yine grubun son sırasında 2 numaralı Anavarza Mazgalı. 1200 metre start yeri geçildi. Yarışın ilk yarısını lider olarak tamamladı 4 numaralı Yudum. Fark yine bir boy kadar. İkincilikte yine 1 numaralı Dr. Lucky. Hemen yarım boy kadar gerisinde iç kulvarı 6 numaralı Bravur tutuyor. Onların bir boy kadar gerisinde dış kulvara doğru çıkan 7 numaralı Fitruka, onun dışında da 5 numaralı Beauty Angel sokulmaya çalışıyor. Daha sonra 3 numaralı Halas ve 2 numaralı Anavarza Mazgalı sırasıyla koşunun son 800'üne doğru gidiyoruz. 4 numaralı Yudum tempoyu arttırıyor. Aradaki fark 800 geçilirken yine bir boy. 1 numaralı Dr. Lucky onun aradaki farkı kapatmaya çalışırken iç kulvardan 6 numaralı Bravur'un, dış kulvardan 7 numaralı Fitruka'nın gayretleri var. Onun bir boy gerisinde 5 numaralı Beauty Angel. Daha sonra 2 numaralı Anavarza Mazgalı bariyer dibinde, sonra 600 geçilirken 3 numaralı Halas. 4 numaralı Yudum düzlüğe çıkılırken az farklı da olsa grubun önündeki yerini koruyor ancak dış kulvardan atak yapan 1 numaralı Dr. Lucky son düzlüğe çıkıldığında geldi, 4 numaralı Yudum'u yakaladı. Aralarında birincilik mücadelesi vermeye başladılar ki bu mücadeleden galip ayrılan isim 1 numaralı Dr. Lucky oldu. Farkı bir boya kadar çıkardı. İç kulvardan 5 numaralı Beauty Angel'ın, orta kulvardan 6 numaralı Bravur'un gayretleri var. Daha geri plandan 2 numaralı Anavarza Mazgalı ile birlikte son 200 geçildi. 2 boy fark yaptı rakiplerine 1 numaralı Dr. Lucky dış kulvardan 6 numaralı Bravur, iç kulvardan 5 numaralı Beauty Angel atak yapıyor koşuyu. 1 numaralı Dr. Lucky kazanıyor. 6 numaralı Bravur koşudan ikinci olarak ayrıldı. 5 numaralı Beauty Angel ve 4 numaralı Yudum arasındaki üçüncülük kararı ise varış hakemlerine kaldı. 1 numaralı Dr. Lucky Gökhan Gökçe ile kazandı.